Evet. Karşıma çıkacak gönüllü, şöyle gözü gözü kara bir çekirge yok mu?
Oğlum var mı sınıfımızın namusunu kurtaracak bir delikanlı? İlk el kaldıran çok gözüme girer vallahi.
Hadi o zaman. Aha. Gel bakalım Ayşe San.
Ayşegül.
Ayşegül.
Ay yazık. Kesin burnu kırılacak. Kırılsın daha iyi. Hem estetikle bir şeye benzetir bari şekilsiz burnunu.
Evet Ayşe San.
Ayşegül.
Artık Ayşe San.
Ayşegül.
Bak çekirge. Şimdi ben sana bir hareket yapacağım. Sen de beni yere yıkacaksın. Ama bak yıkamazsan alırım ifadeni ona göre. Çekirgeler, burayı çok iyi izleyin.
Abi Ayşegül Hulki Hoca'yı devirirse çok gözüme girecek.
Ya! Ya!
Bravo Ayşegül! Bravo
Ayşegül! Vay be.
Ben zaten o harekette nasıl düşülür <laughs> onu göstermiştim.
Nasıl yaptın? Rövanşını istiyorum Ayşe San.
Bravo! Bravo!
Bravo, bravo.
Bravo Ayşegül!
Yok yapamayacağım. Keşke yüz yüze gelmemizi sağlayacak bir bahane bulabilsem.
Müdür bey, müdür bey. Okulumuzun reklamını yapacak şahane bir fırsat buldum. Bir Aikido turnuvası düzenleyeceğiz. Ayşegül Çekirge herkes yenip şampiyon olacak.
Yapma Hulki Hoca. Nereden çıktı Aikido turnuvası?
Ya lütfen, lütfen. Ben birinci olup kupa kazanacağım. Siz yeter ki halamlardan izin alın.
Olmaz yavrum, olmaz öyle şey. Halanlardan mı? Ayşegül yürü gidiyoruz. Hulki. Hulki sen hakem bul.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.